Merhaba arkadaşlar, Dizi Magazin Plus kanalımıza hoş geldiniz. Evet sevgili dinleyicilerimiz, şimdi sizler için bir soru koyduk. Sorumuz: Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'i özlediniz mi? Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'i, yani Ömer ve Zehra rolünde özlediniz mi? Yeni de görmek ister misiniz? Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'i hangi filmde başrolde görmek isterdiniz diye soru koyduk sizler için. Evet arkadaşlar, umarım sorularımızı cevaplayıp videolarımızı like etmeyi unutmazsınız. Hoşçakalın, iyi seyirler.